Selam dostlarım, ben Dağhan. Aklınızda o YouTuber olan Dağhan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine bir çekilişimizin başındayız arkadaşlar. Ve bu çekilişimiz bayağı büyük olacak. Bu sezon arkadaşlar toplam yedi, sekiz, sekiz bin yedi yüz U C çekiliş yaptık. Bu yapacağım çekilişle beraber. Arkadaşlar bir gün önce yedi bin iki yüz U C'lik çekiliş, yani yeni gelen e, o üç partneri kart, kartal, kedi, köpek. Onu size alacaktım arkadaşlar. O çekilişin sonuçları belli oldu. Ama bu o çekiliş çekilişin kime çıktığı videosu değil. Şimdi arkadaşlar yeni bir çekiliş yapıyoruz. Bu da arkadaşlar iki kişilik. Toplam altı bin U C. Bakın toplam altı bin U C. Bir kişiye üç bin U C arkadaşlar. Ama size şunu söyleyeyim. Şartlar: kanalımıza abone olup en son attığım videonun altına yorum bırakıp bütün bildirimleri açıp Instagram'ı takip etmek arkadaşlar. Bütün şeyim bu. Ve arkadaşlar mesela atıyorum tek siz oynuyorsunuzdur. Bir de kardeşiniz vardır. Ee, size şöyle söyleyeyim. altı bin U C'lik çekiliş zaten bir kişiye değil iki kişiye birden verileceği için ee, kardeşiniz de katılabilir. Belki size çıkar. Çünkü tanıdığım herkes şu anda öyle yapıyor. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. altı bin U C'lik çekiliş yapacağız. İki kişiye çıkacak. Ee, istediklerini alabilecekler. Bir kişiye üç bin üç bin. Yani ister R P açarsınız, ister sandığa basarsınız, ister başka şeyler çıkartırsınız. Bu beni hiç ilgilendirmez. Ama arkadaşlar sadece benden şunu istemişsiniz. Ee, abi U C attığını nereden bilelim? Adamların hesabına geçip U C'yi yüklediğini görmüyoruz. Arkadaşlar zaten size cevap olarak şunu belirteyim. Ee, onların hesabına geçiş yapamam. Çünkü çalmayacağım ne malum, bu bir. İkincisi ben çalmayacağıma inanırım ama onlar inanmaz. Çünkü daha abonemiz bir milyon değil, iki milyon değil, beş yüz k değil, üç yüz k değil, yüz k değil. üç yüz kırk bir arkadaşlar. üç yüz kırk bir abonelik bir kişiye siz hesabını verir misiniz? Vermezsiniz. Yani öyle düşün. Biz sadece arkadaşlar diyoruz ki e, arkadaşlar bu arada ben U C'leri Pardijital'den yolluyorum arkadaşlar. E, sponsorluk almadım ama yüklemek isterseniz oradan gidip yükleyebilirsiniz. Dediğim gibi.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Paylaşlardan gidip yüklüyorum. Ondan sonra arkadaşım U C'en geldi mi? Geldi. Okey yani böyle yapıyoruz. Hesabına girmeme zaten izin verse girerim. Yani öyle yaparım. Ama dediğim gibi arkadaşlar bakın bana bu şeyleri yapmayın. Abi ben sana inanmıyorum. Ee, sen U C falan atmıyorsun çünkü adamların hesabına girip U C şeyini gö- göstermiyorsun. Arkadaşlar yani ee, bana güvenmiyorlar çünkü üç yüz kırk yedi, üç yüz kırk bir aboneyim. Ama ben kendime güveniyorum. Zaten şunu da yapabilirim. Arkadaşımı size takipçim olarak tanıtırım. Giderim hesabına girerim. U C'yi yüklemem. Ama montaj kısmında orada altı bin U C, üç bin U C'yi yaparım. Bunlar basit arkadaşlar. Ama ben bunları yapmıyorum. Ben gerçekten dağıtıyorum. Neymiş? Beleş U C. İşte bedava U C hilesi. Ya arkadaşlar bırakın ya. Gidin yani YouTube'da beş yüz milyon tane P U B G Mobile e, kanalı varsa gidin her birine katılın. Her birine katılın, mutlaka çıkar. Ben de yani bu U C'lerin yarısını e, şeylerden kazanıyorum. Çekilişlerden kazanıyorum. Mesela bin abonelik kanala gidiyorum. Çekilişe katılıyorum. Kazanıyorum. Ben de size veriyorum. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.